Patroniçe. Çalıştığım gazete sıkı yönetimce kapatılmıştı. Saat 19 vardı. Hızlı bir çalışmaya girişmiştik. Ben o zaman polis ve adliye muhabiriydim. Emniyet Müdürlüğü 1. Şube sivil polislerinden basın işlerine bakan Hasan kapıdan girdi. Esmer yüzü gülüyordu. Onun yüzünün gülmesi gazeteciler arasında hiç de iyiye yorulmaz. Mutlaka bir kötü haber verecek demektir. Ne var ki gazetecilerin ölüm haberini bile basın polisi Hasan müjde verir gibi gülerek söylerdi. Onun güleç yüzünü görünce yazı işleri müdürü yavaşça bana "Eyvah, yine bir pislik var," dedi. Hasan hemen müjdeyi verdi. "Gazeteniz kapatıldı. Tebliğ ederim." Tebliğ ederim ağzından tebrik ederim der gibi çıkıyordu. Yazı işleri müdürü "Neden?" diye sordu. Polis Hasan "Sıkı yönetim emri," dedi. Sıkı yönetimi derken keyfinden kahkaha atacak gibiydi. Sıkı yönetim emri olunca neden, niçin, nasıl, niye gibi soruların hiçbiri sorulamaz. Bu sefer yazı işleri müdürü "Yazılı emir var mı?" diye sordu. Polis Hasan "Arkadan gönderirler," dedi. Merhum son derece vazife şinastı. Telefonla verilen emrin daktiloda yazılmasını bile bekleyememiş. Sabırsızlanıp kötü haberi vermek için koşmuş. O günler yine oldukça iyiydi. Hiç olmazsa yazılı emir nerede diye sorulabiliyordu. Ondan 6 ay önce böyle bir soru da sorulamazdı. Yazılı emir de gönderilmezdi. Nitekim çok geçmeden kapıda motosikletin sesi duyuldu. Bu motosikletin pat patı duyuldu mu ya yayın yasağı ya kapatılma ya da bunlar gibi kötü bir haber geldiğini anlardık. Motosikletli polis sıkı yönetimin yazılı kapatma emrini getirmişti. Ağzımızı bıçak açmıyordu. Kimse kimseye bir şey söyleyemedi. Hemen dağıldık. O gece kapatılan gazetenin idarehanesinden ayrılan 26 gazeteciydik. Biz 7 kişi daha 10 gün önce yine sıkı yönetimin kapattığı bir başka gazeteden bu gazeteye aktarma olmuştuk. O zaman işsiz kalan gazetecilere gazete sahibi aylıklarını vermek zorunda değildi. Sendika da daha kurulmamıştı. Yani hem işsiz hem parasızdık. 2 ay içinde 3 gazete değiştirmiştim. Üçünü de sıkı yönetim kapatmıştı. Babıali işsiz muhabirlerle, yazarlarla dolmuştu. Çıkmakta olan gazetelerin kadroları tıklım tıklım doluydu. Boşalacak umudu olan her işin ardında 10 aday kuyrukta bekliyordu. Bu işsizlik 2 ay sürünce artık canıma tak dedi. Bir akşam gazeteciler cemiyetinde otururken bir arkadaş, Bizim gazetede bir müsahihlik boşaldı. Seni söyledim, alacaklar galiba. Kimse duymadan hemen gel, dedi. Bu gazetenin ayrıca bir güvenliği de vardı. Gazetenin sahibi iktidar partisinin milletvekiliydi. Yani gazetenin kapatılmak bizim de işsiz kalmak ihtimalimiz yoktu. Ben o gazeteye girdiğim zaman milletvekili olan gazetenin sahibi de Avrupa'da bulunuyordu. O zamanın gazete patronları da çok cimri insanlardı. Nitekim o anlatılmaz cimrilikleriyle zamanın gidişine pek çoğu ayak uyduramadı. Bugünkü basın piyasasından gazetelerinin de kendilerinin de adları silindi gitti. Ama yine hepsi milyoner. Bizim patron cimriliğinden her odaya ayrı bir telefon hattı çektirmemişti. Koca gazete idarehanesinde iki telefon vardı. Biri kendi odasında, biri de muhabirler odasında. Ben geceleri boş olan muhabirler odasında çalışırdım. Gece sekreteri bitişik odadaydı. Dışarıdan telefonla aranılırsa duvara vurarak arandığını haber verirdim. Gece sekreteri kadınlara pek düşkün bir delikanlıydı. Hemen bütün, hemen bütün bar kadınları, şarkıcılar, dansözler, film artistleriyle arası iyiydi. Her gece 10-15 kadın onu telefonla arardı. Ben de duvarı tekmeler, telefonla arandığını bildirirdim. Fakat o çok zaman odasında başka bir kadınla halvete girmiş olduğundan telefona ya hiç gelmez ya da pek geç gelirdi. Bir iş bulabildiğim için çok sevinçliydim. Buradan da çıkarırlar diye ödüm patlıyordu. Çok işsiz kaldığım, parasızlık çektiğim için en ucuza, en ağır işi görmeye razıydım. Herkesle iyi geçinmeye çalışıyordum. Kim ne derse hemen yapıyordum. Beni bu işe yerleştiren arkadaş, "Patronun karısından başka kimseden korkma," demişti. "Onunla takışmazsan kimse seni gazeteden çıkaramaz." Patronun karısından bana ne? Öyle deme, Allah'ın belası bir karı, her şeye burnunu sokar. Gazetede çalışanlar patronun karısından yaka silkiyorlardı. Kraliçe, imparatoriçe gibi patronun karısına da patroniçe adını takmışlardı. Gazetede patroniçeden korkmayan kimse yoktu. Herkesi paylıyor, haşlıyordu. Patroniçe ile karşılaşmamak için elimden geleni yapıyordum. Gazeteye girişimin 3. ayı içinde bir gece her zamanki gibi tashih yapıyordum. Çok meraklı bir pehlivan tefrikasını tahsih etmekteydim. Bu pehlivan tehrikası yüzünden öyle meraka düşerdim ki ertesi akşamı zor eder okurken kendimi kaptırırdım. İşte tam bu romanı okurken telefon çaldı. Telefonda bir kadın sesi. Gece sekreterini istiyordu.
Gece sekreterinin duyup gelmesi için duvara birkaç kere vurdum. Bir dakika geliyor efendim dedim. Telefonun alıcısını da kapamadım. Masanın üstüne koydum ki sekreter gelip konuşsun. Ben yine meraklı roman tefrikasını tashihe daldım. Roman bitti. Ancak ondan sonra telefonu açık bıraktığımı fark ettim. Gece sekreteri ya içeriki odada yoktu ya da önemli bir iş pişirmekteydi. Telefonu kapattım. Arkadan hemen telefon zili çaldı. Buyurun efendim. Sen kimsin ulan? Bu soruyu bana telefonda soran bir kadındı. Sen kimsin be? Ben telefondaki kadını her zamanki gibi gece sekreterine telefon eden bar kadınlarından biri sanmıştım. Oysa patroniçe değil miymiş? Benim haberim yok. Kadın telefonda şöyle diyordu. Ben senden gece sekreterini istemedim mi? İstedin, ben de duvara vurup çağırdım. Peki niye gelmedi? Ne bileyim ben ya. Bana bak, oraya gelirsem senin ağzını faraş gibi yırtarım. Ne olacak terbiyesiz sokak kadını? Yavaş gel diye alay ettim. Bunun üzerine kadın bana okkalı bir küfür savurunca benim terbiyem seninle konuşmaya müsait değil dedim. Telefondan cırlak sesi duyuldu. Ay, düdük! O terbiyeyi sen nereden aldın bakayım dangalak? Ağzını topla terbiyesiz. Eşek! Eşek sensin. Hayvan! Hayvan da sensin. Şu deli kadının zoruna bak yani. O bana sövdükçe ben de ona sensin diyordum. Sonunda oraya gelirsem sana gösteririm dedi. Ben de hele buraya bir gel de kimin kime göstereceğini görürsün dedim. Tuuu rezil. Asıl tuğ sana, sen deli misin ulan, karının zoruna bak. Ne istiyorsun ya? Ay şimdi bayılacağım, ay bayılacağım. Ben senden gece sekreterini istemedim mi? Sen de bana bir dakika hanımefendi demedin mi? Makineli tüfek atışı gibi soluk almadan sövüyordu. Hiç durmuyordu ki. Ben de ona boyuna sensin, sensin, o da sensin, o da sensin diyordum. Bana çabuk sekreteri çağır. Az ye de kendine bir uşak tut. Ben senin babanın uşağı değilim. Duvarı kızgınlıkla tekmeledim sekretere. Gel şu telefona ya. Rezil sürtük karıları başıma bela ediyorsun. Bu ağzı bozuk karıları da nereden bulursun diye bağırdım. Telefon alıcısı ağzımdayken bağırdım ki kadın da duysun. Gece sekreteri geldi, telefonda konuşmaya başladı.
Buyurun efendim. Emredersiniz hanımefendi. Nasıl? Ya ne diyorsunuz? Özür dilerim efendim. Ben Deniz... Affedersiniz, affedersiniz. Biz... Evet. Musahhih. Evet. Yeni geldi hanımefendi. Baş üstüne tabii, tabii. Hay hay efendim. Hürmetler ederim efendim. Sekreterin yüzü kül rengini aldı. Telefonu kapadı. Yahu sen ne yapmışsın? Dedi. Ne yapmışım? Patroniçeye küfür etmişsin. Az kalsın oraya düşüp bayılacaktım. Kovarlar değil mi? Diye inledim. Gece sekreteri, patron şimdi Avrupa'da dedi. Dönünce seni mutlaka gazeteden çıkarır. Yalvarsam, af dilesem, yanlışlık oldu desem. Hiç sanmam. Çünkü karısından çok korkar, ödü patlar. Karısının sözünden dışarı çıkamaz. Demek benim için yeniden işsizlik, parasızlık, sıkıntı başlayacaktı. Acı acı düşünürken telefon çaldı. Yine patroniçeydi. Kendi kendime şöyle düşündüm. Nasıl olsa beni işten kovacaklar. Kurtuluş yok. İyisi mi yiğitlik bende kalsın. Kadına ne istiyorsun be diye ilkin ben çıkıştım. Biliyorum nasıl olsa o bana bağıracak. Siz demin kim olduğumu bilmeden öyle konuştunuz değil mi? Yo, biliyordum. Patroniçe denen şirret değil misin? Yahu seninle mi uğraşacağız be? Kadının çığlığı geldi. Ne? Demek bile bile. Telefonu küt diye kapattım. Artık hiçbir umut kalmamıştı. Nasıl olsa kovulacaktım. Bu olaydan bir hafta kadar sonra patron gezisinden döndü. Ödüm patlıyordu. Dönüşünün ertesi günü beni çağırdı. Süklüm püklüm odasına girdim. İçimden yalvarsam belki acır da çıkarmaz diyordum. Patron da ters bir herif. İki elimi göbeğimin üstüne bağlayıp durdum. Buyur, otur oğlum. Aman efendim. Otur oğlum, otur. Yüzü gülüyordu. Karşısındaki koltuğa iliştim. Seni tebrik ederim. Allah senden razı olsun. Sana ömrümce minnettarım. Bizim karıya açmışsın ağzını, yummuşsun gözünü, aferin. 18 senelik intikamımı çıkardın, bravo. Yahu ona laf söylenmez be. Aşk olsun, nasıl öyle küfrettin, iyi yapmışsın. Ben bilirim ondan neler çektiğimi. Hadi aşağı idareye in de söyledim sana 50 lira ikramiyeyi verecekler, al. <laughs> Muhasebeden 50 lirayı aldım. O günden sonra her telefon ziline koşuyordum. Belki patroniçe telefon eder de ben de ağız dolusu söver 50 lira ikramiye daha alırım. Ama hiç telefon etmedi. Yalnız bir akşam üzeri kendisi geldi. Ben odada yalnızdım. İçeri girdi.
Musahhih siz misiniz dedi. Evet dedim. Bana telefonda küfür eden siz miydiniz? Patroniçe olduğunu o zaman anladım. Telefonda başka, karşı karşıya gelince başka. Hiç sesimi çıkarmadım. Başımı önüme eğdim. Tebrik ederim sizi, dedi. Ben sözünü esirgemeyen insanları çok severim. Siz bana bakmayın, ülserim vardı, ondan çok sinirliyim. Bizimkine size 200 lira ikramiye versin demiştim. Verdi mi? Demek bana ikramiyeyi verdiren patron değil, patroniçeymiş. Patron onun da 150 lirasını iç etmiş. Niye susuyorsun? Yoksa vermedi mi? Bilirim, vermez, vermez diye bağırıp kocasının odasına koştu. İçeride bir kıyamettir koptu. Beni çağırdılar. Patron ağlamaklı bir sesle, "Oğlum, oğlum ben sana 200 lira ikramiye vermedim mi?" diye sordu. Patroniçe bir ona bakıyor bir bana. Gözlerinden ateş saçılıyor. Vermedi desem kocasını dövecek, verdi desem beni dövecek. Patrona, efendim dedim, verdiğiniz 200 liranın birinci taksiti olan 50 lirayı aldım. Aydan aya alıyorum. Gördün ya şekerim, bir de inanmıyorsun. Bana döndü. Git oğlum, çabuk paranın üstünü al.